Türk medyası açısından Libya cephesinde bir sessizlik hüküm sürüyor olabilir. Ama Libya gibi son derece kırılgan bir ülkede, özellikle son derece kırılgan bir ateşkes hakimse ve Rusya'nın özellikle Wagner grubu vasıtasıyla Sirte-Cufra hattının doğusunda büyük bir askeri hareketliliği sergilediği bir dönemde Libya sessiz midir? Hayır. Esasında Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 Kasım'da yapılan genel başkanlık seçimlerinden sonra iş başına gelecek olan Biden yönetiminin özellikle Libya'ya dönük uygulamaları ve politikaları aynı zamanda şu anda çok ağır yaralar almış gözüken Türk-Amerikan ilişkileri açısından da önemli bir kimlik taşıyacak gibi gözüküyor. Çünkü Biden'ın Rusya'nın Libya'daki varlığına karşı alacağı her karar, ama her karar hem NATO'yu ama en çok da Trablus hükümetiyle yakın işbirliği nedeniyle ve orada asker bulundurması nedeniyle Türkiye'yi çok ama çok ilgilendirecek bir yapı taşıyor. Şimdi hep söylüyorum, Rusya'nın Suriye'den sonra Libya'da da benzer bir askeri yapılanmayı gerçekleştirmiş olması her ne kadar Türkiye'de Libya'da ne işimiz var diyen birçok insan açısından pek önemli görünmese de Brüksel-Washington hattında çok ciddi bir sorun olarak değerlendiriliyor. Çünkü zaten Sovyetler Birliği döneminde, yani Soğuk Savaş yıllarında Suriye'deki Beşar Esed'in babası Hafız Esed ve bir NATO harekatı sonucunda ortadan kaldırılmış olan Libya eski lideri Muammer Kaddafi ile çok yakın müttefiklik düzeyinde ilişkileri olan bir Rusya'dan bahsediyoruz. Boris Yeltsin döneminde, yani 1991-2002 yılları arasında veya 2000'li yılların başına kadar olan dönemde gerek Suriye ile gerekse Libya ile Rusya'nın eski bir Sovyet mirasçısı olarak fazla yakından ilgilenmediğini, Boris Yeltsin'in döneminde daha çok ağırlığı ülkenin içinde yaşanmakta olan büyük yıkımı tamir etmeye dönük olduğunu ifade etmeliyim. Ama Vladimir Putin'le Muammer Kaddafi'nin çok yakın bir dostluk geliştirdiğini ve Putin'in ilk döneminden itibaren Libya-Rusya ilişkilerinin Soğuk Savaş yıllarına benzer bir rota izlediğini ve bunun üzerine de bir NATO harekatıyla Kaddafi'nin ortadan kaldırıldığını da ifade etmek zorundayız. Ve o NATO harekatında biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri özellikle çok fazla dikkat çekmemek amacıyla Kaddafi'nin ortadan kaldırılmasını İtalya ve Fransa ve İngiltere'ye ihale etmiş ve NATO'nun Avrupalı müttefikleri tarafından bu operasyon gerçekleştirilmişti. Şimdi bütün bu olaylardan sonra Rusya niçin hala Libya'da, ona iyi bakmak lazım. Çünkü Rusya'nın Libya'da varacağı nokta aynı zamanda Türkiye'nin hem Doğu Akdeniz hem Orta Doğu ve hem de Batı'yla, yani NATO ve Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisini çok yakından etkileyecek önemde. Bunu gözden kaçırdığınız an Türkiye'nin 2021-2022'ye dönük muhtemel stratejik handikaplarını da gözden kaçırmışsınız demektir. Eğer Türkiye, Suriye ve Libya'yı çok fazla tartışmıyor, son derece içine dönmüş bir vaziyette, sadece ülkenin içerisinde üretilen bir takım gündemlerin peşinden koşuyorsa, bilin ki yurt dışında sınırlarımızın ötesinde çok ciddi bir sorunla karşılaşmak üzereyiz. Rusya'nın bugüne kadar Libya'da sergilediği durum benim gözlemlerime göre çok ilginç bir noktaya doğru tırmanıyor. Çünkü Rusya esasında İtalya'nın çizmesinin hemen yakınında ve Avrupa'ya en yakın noktadaki bir petrol ülkesinde tuhaftır. Petrole sahip olmaktansa bu petrole başkalarının sahip olmasını engelleyen ve hatta eğer imkan bulursa, ki 8 ay 10 ay buldu buna, o petrolün hiç ihraç edilmemesini hedefleyen bir politika yürütüyor. Bu ters bir petrol politikası. Yani el koyma yok. Yani ben o petrolü çıkaracağım, İtalya'ya satacağım yok. Öyle bir kavram yok. Sadece ve sadece bu petrolü başkası el koymasın meselesi var. Ve Amerikan kaynaklarından elde ettiğim bilgilere göre de Moskova'nın başkası kelimesi Türkiye'yi hedefliyor. Yani Libya petrol bölgelerinde Türkiye'nin kontrolü olmasın da ne olursa olsun diyen bir koalisyonla karşı karşıyayız. Nedir o koalisyon? Zaten petrol üreticisi ülkeler olan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan, bağlantısında Mısır, Fransa ve Rusya.
Bu ülkeler mümkün mertebe o bölgelerdeki petrol varlıklarının kendi kontrollerinde veya başkasının kontrolünde olmamasına dayandırmış durumda. Mesela ben hep şaşırmıştım. Gerçekten notlarıma da şöyle bir bakıyorum. Çünkü Wagner grubu biliyorsunuz Rusya'nın paralı askerleri hala da şu anda 2500 Wagner askeri Libya'nın petrol bölgelerini ve petrol limanlarını işgal etmiş vaziyette. Ama habire Rusya'dan yapılan açıklamalarda da şöyle deniliyor. Bu Wagner'in resmi bir yönü yoktur. Rusya'nın resmi politikası oradaki petrol bölgelerde el koyma veya petrol limanlarını kontrol etme yönünde gelişmemektedir diyor. Ben bunu hep niçin bu kadar açık bir gerçeği yalanlıyorlar? Niçin bu kadar herkesin bildiği bir gerçeği dışarıda tutmaya çalışıyorlar diye merak etmişimdir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki Wagner paralı asker grubu aynı zamanda Rusya'nın da gayri resmi bir ordusu niteliğinde. Bir başka şaşırdığım nokta geçtiğimiz dönemlerde Wagner'in iki çok önemli Libya'ya ait petrol ihracat limanını, petrol dolum tesislerinin olduğu petrol ihracat limanını resen işgal etmesiydi. Onlar da Şara bölgesi ve Es-Sidar limanı. Ve sonradan aldığımız bilgiler Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve özellikle Halife Hafter denilen isyancının Wagner'in bu atakları karşısında şaşırdıkları, çünkü kendilerine de daha önce bu atakların, yani bu limanların ele geçirileceğinin Wagner tarafından belirtilmediği Rusya tarafından öğrenildi. Şimdi ne oldu? Şimdi Libya Ulusal Petrol Şirketi artık 2021 yılında 1 milyon varil günlük bir petrolü pompalamaya başladı. Yani şu anda 700 bin günlük bir petrol. Güzel. Ve bu Wagner'in sahip olduğu veya kontrol ettiği limanlardan pompalanıyor petrol. Fakat sıkı durun, parası Hafter'e gitmiyor. Rusya buradan pompalanan petrolün eşit paylaşımında Birleşmiş Milletler'le birlikte çalışarak Trablus hükümetinin ve Trablus hükümetinin Merkez Bankası'na paranın aktarılmasında bir nevi garantör olarak çalışarak Hafter'i desteklediği gibi Trablus yönetimiyle de son derece güçlü bir bağ kurmaya başladı.
Bunun son örneği nedir? Vladimir Putin'in, yani Rusya lideri Vladimir Putin'in Afrika ve Orta Doğu özel temsilcisi var Mihail Bogdanov. Mihail Bogdanov aynı zamanda Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı kimliğini taşıyor. Ve her geçen gün Libya siyasetinde güçlenen, Fransa'yı ziyaret etti, Mısır'ı ziyaret etti, başka bölgeleri de ziyaret ediyor. Yani Türkiye'nin adamı olarak adlandırılmaktan yavaş yavaş uzaklaşan ve daha bağımsız politikalara yönelen Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa'yı Ocak ayında Moskova'ya davet etti. Fethi Başağa da gidecek kuşkusuz ve oturacaklar Fethi Başağa ile Rusya Dışişleri Bakanlığı yetkilileri Libya'nın geleceğini konuşacaklar. Fakat Mihail Bogdanov'la Fethi Başağa arasındaki 17 Aralık tarihli telefon görüşmesinde zaten ülkenin ortak güvenlik sorunları, muhtemel patlama noktaları, nasıl istikrar sağlanabilir vesaire gibi konularda çok ciddi bir istişare mekanizmasının da kurulduğu ifade ediliyor. Şimdi tabii Rusya'nın bu bölgede atakları üst üste gelişince Türkiye gibi ülkelerde ister istemez durumu yakından izlemek gibi bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü onların yaptığı her atak bizim bir cephe kaybetmemize neden oluyor. Bakın son tahlilde Amerikalıların gördüğü manzara şu. Rusya'nın biraz önce de ifade ettiğim gibi Libya'nın iç işlerinde pek işi yok. Petrolüyle hiç alakası yok. Hafter olmuş, Başağa olmuş. Eğer istekleri kabul edilirse hangisi olursa olsun onunla da bir dertleri yok. Ama bir dertleri var. O da şu: Tobruk limanını donanma üssü yapmak istiyorlar. Bütün tantana buradan başlıyor. Çünkü biliyorsunuz 2019 yılında Suriye'deki Beşar Esed yönetimiyle Rusya 50 yıllık bir donanma üssü anlaşması imzaladı Tartus limanı ile ilgili olarak. Şimdi son olarak Sudan hükümetiyle bir anlaşma imzaladı. Port Sudan dediğimiz Sudan limanında yeni bir deniz üssü inşa ediyor. Çok geniş bir arazi verdi Sudan. Fakat bütün bu iki dış donanma üssünden öte Rusya'nın en çok arzu ettiği ve kim kabul ederse onunla çalışacağı yer Tobruk donanma üssü. Çünkü bu Tobruk donanma üssü aynı zamanda tabii Wagner'in kontrolünde o Orası şu anda Sirte'den doğuda. Aynı zamanda Bingazi yakınındaki Benina Hava Üssü, çok geniş bir hava üssü o. O da Rusya'nın kontrolünde. Benina Hava Üssü'ne de çok yakın. Yani bir donanma üssü artı Benina Hava Üssü gerçekten bu bölge için çok önemli bir nitelik taşıyor ve bu Rusya'nın son tahlilde istikrar sağlandığı veya sağlanmadığı durumlarda bile esas stratejisinin Libya'nın geleceği değil, Libya'nın Tobruk limanındaki deniz üssüyle Benina Hava Üssü'ne sahip olması. Bu Benina Hava Üssü'nü biraz inceledim, notlarıma bakıyorum. Rusların bir sıçrama havalimanı olarak gördüğü ifade ediliyor. Nedir? Sıçrama, <laughs> Rusçasını da söyleyeyim, inceledim. Aerodrom Potskaka. Aerodrom Potskaka sıçrama havalimanı. Nedir? Rusya'dan kalkan bir savaş uçağı Benina Havaalanı'nda ikmal yaptığı takdirde Afrika'nın en uzak veya Latin Amerika'nın en uzak noktasına kadar ulaşabiliyor. İşte böyle çok stratejik bir üs. Fakat aynı zamanda burada yerleştirilecek Rus savaş uçaklarının Doğu Akdeniz, Akdeniz, Ege ve hatta kendi alanları olan Karadeniz'e kadar ulaşan noktada kelimenin tam anlamıyla bir denizaltı avcılığı yapacakları da ifade ediliyor. Niçin denizaltı? NATO'nun Virginia ve Astute isimli sınıflı denizaltıları var. Bunlar Amerikan Tomahawk füzelerini taşıyor. Tomahawk füzeleri taşıyan Amerikan denizaltı ve gemileri Rusya'nın bir numaralı stratejik tehdit algısı. Çünkü en büyük korkuları bir gün Tomahawk füzeleriyle Rusya topraklarının yoğun bombardıman altında kalabileceği yönünde. İşte bu radara, normal radara yakalanmayan uçak denizaltıları uçak sistemleriyle kontrol etmek ve tespit etmek gibi bir hedefleri var. Bunu da nereden yapacak? Bunu da Benina Hava Üssü'nden yapacak. Nerede? Bingazi'de. Bingazi nerede? Libya'da. Şimdi tabii bütün bunları herkes okuyor.
Ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Pentagon fena halde okuyor bu işlerin gelişimini. Ve mesela Hava Kuvvetleri Komutanı var. Avrupa ve Afrika Hava Kuvvetleri Komutanı geçen gün bir açıklama yaptı. Dedi ki Libya'da kalıcı Rus üsleri Amerika ve NATO güvenliği açısından bir numaralı tehdittir dedi. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve Pentagon Moskova'ya ziyaret ettiğinde Putin'le görüştürülmeyen, Sergey Lavrov tarafından da çok fazla şey yapılmayan, fakat Moskova'ya iner inmez atladığı ilk arabayla veya kendini karşılayan bir araçla doğrudan Rus Savunma Bakanlığı'na gidip Sergey Şoygu'yla buluşan Halife Hafter'in bölgesinde bu iki üssün olmaması konusunda kararlılık gösteriyorlar. Olmaması gerekiyor. NATO da bu konuda kesin bir tavır içinde. Şimdi tabii ki Rusya Wagner askerlerini Sirte'nin doğusundaki bölgede petrol bölgelerine yerleştirerek aynı zamanda iki NATO üyesi ülkeyi de kontrol altına almış durumda. Birincisi Fransa, ikincisi İtalya. O Eni ve Total'in o bölgelerde petrol çıkarma ve satma, ihraç etme yetkileri var. Ve tabii bunun içinde Halife Hafter'le ve Rusya ile iyi geçinmek gibi bir durumları söz konusu. Bu özellikle Fransa için şu anda devam ediyor. Ama İtalya artık Libya Savunma Bakanı Selahattin Nemruş'un da dediği gibi artık Türkiye ve Katar'dan sonra meşru yönetimin yanına geçen üçüncü ve en önemlisi de Akdeniz'de Avrupalı bir ülke konumuna yükselmiş durumda. İki yönetim arasında, yani İtalya ile Libya arasında askeri işbirliği anlaşmaları tıpkı Türkiye ile Katar'la yapıldığı gibi yapıldı. Şimdi bütün bunlar neyin hazırlığı? Sona gelelim. Bunlar sonuç itibariyle Libya hattında bir NATO-Rusya çatışması yaşanacağını, özellikle Amerika'nın Pentagon'un son raporunda Birleşik Arap Emirlikleri'nin Wagner askerlerinin parasını ödemekle suçlanmış olmasının anlamı da bu. Amerika Birleşik Devletleri Biden yönetimiyle beraber Rusya'yı Doğu Akdeniz'de bu ölçekte etkili kılacak pozisyonları dağıtmayı hedefliyor.
İşte bu noktada karşılaşacağın nokta Türkiye. Çünkü gerek Suriye'de, gerekse Libya'da NATO'nun desteği olmadan bütün yedi düvel karşısındayken Rusya'yı hem İdlib'de hem de Sirte-Cufra hattında durdurabilmiş tek devletten söz ediyoruz. Türkiye'den. Ve tabii kuşkusuz aklı başında olan Amerikalı stratejiciler Türkiye'nin bu pozisyonunu anlayacaklardır. Rusya'dan kaynaklara baktığında ise onlar Türkiye'nin Sirte'nin doğusuna dönük yeni bir askeri harekat planladığını ve Libya meşru yönetimini de bu konuda baskıladığını savunan görüşler ifade ediyorlar. Moskova'daki genel yaklaşım, Türkiye bu ateşkesten artık memnun değil ve meşru yönetimin Libya'nın zengin petrol yataklarını Wagner'den ve Halife Hafter'den alması gerektiğine inanıyor şeklinde yorumlar var. Katılırım. Normali de budur. Hep söyledim, Sirte-Cufra hattını kalıcı bir hat olarak kabul etmek büyük bir hatadır. Oradaki ateşkes hattını sanki ikiye bölünmüş Libya'nın yasal sınırları gibi kabul etmek büyük bir hatadır. Sonuç itibariyle meşru yönetimin Birleşmiş Milletler gözetiminde sağlanacak bir anlaşmayla ülkenin tamamına hakim olmasını sağlayacak bir program, bir politika geliştirmek esastır. Eğer bu durum nedeniyle sanıyorum son bir hafta içinde Suriye ve Rusya'dan havalanan çok sayıda askeri kargo uçağının gerek Benina Havalimanı'na gerek Cufra'ya ve Sirte'ye iniş yaptığı ve Rusya'nın yeni bir askeri yığınağı oraya geliştirdiğini de direkt olarak Libya'nın meşru hükümetinin kaynaklarından almış oluyoruz. Bu çerçevede baktığımız zaman tekrar söylüyorum, Libya'daki gelişmeler Türkiye'nin Doğu Akdeniz politikasını değil, Suriye politikasını değil, belki de bütün NATO ve Batı politikasını etkileyecek düzeye gelebilir. Çünkü sonuç itibariyle akılcılık galip geldiğinde orada NATO'nun adına kimin olduğunu da birilerinin göreceğini umut etmemiz gerekiyor. Öyle diyelim. Bakacağız.